Audio Jungle.
Efendim merhabalar. Bir Anadolu Yolu programıyla daha karşınızdayız. Başkent Ankara'daki Hasan Yalçın stüdyomuzda bu hafta yine iki değerli konuğumuz var. Sayın Yavuz Çelik'i geçen haftalardan da tanıyor olmalısınız. Çelik Sigorta Şirketi Genel Müdürü. Efendim tekrar hoş geldiniz programımıza.
Merhaba. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Ve Yahya Arslan, Irak Türkleri Öğrenci ve Gençler Birliği Genel Başkanı. Efendim siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, bugün yine ilginç hayat hikayeleri dinleyeceğiz, olaylar dinleyeceğiz ve Türkiye'de yatırım yapma, eğitim hayatını sürdürme, sağlık alanından faydalanmak isteyen yabancılar ne yapmalı? Bunları anlatacağız ve karşılaşılan sorunlar neler? Bunları konuşacağız. İki değerli konuğumuzla. Sayın Çelik, tekrar programımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Gürkan Beyciğim.
Yeni bir konuğumuz var. Yahya Bey, neler anlatırsınız?
Evet. Teşekkür ediyorum size. Sayın Yahya Bey'e de çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığı için, icabet ettikleri için. Şimdi bugünkü konumuz eğitim. Eğitimden bahsedeceğiz size. Özellikle Yahya Bey, yabancı uyruklu vatandaşların eğitimle alakalı istekleri, hangi zorluklarla karşılaştıkları, bunlardan size bahsedecek detayıyla. Ben ilk önce genel bir bilgi aktarmak isterim. Şimdi eğitim evrensel bir kavram. Eğitim her insana ulaşması gereken, elde etmesi gereken bir imkan. Neyin imkanı? Yaşamınızda ileriki aşamalarda nelerle karşılaşacaksınız? Yani karşılaştığınız şeyler sizi iyi noktalara mı götürecek yoksa zor noktalara mı götürecek? Eğitim bunun bir yolu, bir yöntemi ve olmazsa olmaz koşulu. Öyle bir şey ki artık bu ticari hayatta veya çeşitli resmi kurumlarda neresi olursa olsun bir iş başvurusunda bulunduğu zaman ilgili kişi mutlaka ki nere mezunusun, hangi üniversiteyi bitirdiniz diye sorularla karşılaşıyor. Özellikle dünyanın her tarafında özel sektörde hangi üniversitenin mezunusun, tamam üniversite mezunu olmanı da kabul ediyoruz diye bütün sorulara muhatap kalıyorlar. O yüzden kişinin önümüzdeki dönem yaşamında eğitim olmazsa olmaz bir koşul, olmazsa olmaz bir ilke haline dönüştü. Bizim insanımız nasıl ki ailelerimiz çocukların en iyi eğitim alması amacıyla nasıl bir araştırmaya giriyorlarsa veya çok daha eğitim alsın düşüncesiyle kendi çocuklarını nasıl ki yurt dışlarına eğitim için gönderiyorlarsa dünyanın her tarafında böyle. Bir Iraklı aile içinde böyle, bir İranlı aile içinde böyle veya bir Libyalı aile içinde böyle. Benim çocuğum eğitim alacak, tamam ben bunu kabul ediyorum. Eğitim bizim için önemli bir kavram ama bu eğitimi en iyi nerede alabilir düşüncesiyle Tabii burada Türkiye'nin artık eğitim alanında da belli bir ağırlığı var. Üniversitelerimizin, birçok üniversitemizin bu eğitim sektöründe, sektör demeyeyim, eğitim alanında geldikleri nokta çok üst boyutlara ulaştı. Artık üniversitelerimiz yani sadece bir okul niteliğinden çıktı, artık ciddi birer eğitim kurumu haline dönüşüyor.
Mesela siz çok sık gidiyorsunuz Afrika bölgesine ya da Asya'ya. Oralarda duyuyor musunuz Türk üniversitelerinin ismini?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani öyle bir şey ki bugün Türkiye'deki herhangi bir üniversite, üniversitenin eğitim programı hakkında çok fazla bilgi sahibi değilim. Ancak bu bahsi geçen Asya, Afrika veya Orta ülkelerinde bizim üniversitemizde eğitim programı ile ilgili bütün gençler gerekli bilgilere sahipler. Araştırmışlar, etmişler ve ilk fırsatta Türkiye'deki üniversiteye gidip de orada eğitim alayım diye bir arayış içerisindeler. Bu son derece doğal. Bizim ailelerimiz de öyle. Çocuklarımız en iyi eğitim alsın diye nasıl ki arayıştaysa aynı arayış oralarda da mevcut. Şimdi buraya gelen bu yabancı uyruklu öğrenci vatandaşlarımız burada nelerle karşılaşıyorlar, hangi zorlukları yaşıyorlar? Bunları en iyi Yahya Başkan bunu ifade edebilir kendisi. Biraz da kendisini dinleyelim. Arada ben de izin verirseniz katkı sunmak isterim söyleşiye.
Tabii mutlaka.
Teşekkür ederim.
Peki o zaman biz teşekkür ederiz. Yahya Bey, önce e, birliği tanıyalım. Birlik hangi faaliyetleri yapıyor? Sizi tanıyalım. Neler anlatırsınız bu noktada?
Ee, Yahya Arslan ismim. iki bin on bir yılında eğitim amaclı herhangi bir Türkmen genci gibi kendimi yetiştirmek üzere yüksek lisansımı tahsil etmeye gelmiştim. Çankaya Üniversitesi'nden iki bin on dört yılında elektronik haberleşme bölümünden mezun oldum. Ondan sonra e, memlekete işte birkaç ay önce dönmeden e, rahmetli babam hastalandı. Dolayısıyla e, iki bin on yediye kadar e, burada kaldım ve çalışmak zorunda kaldık. Dolayısıyla hani hayatımızı burada sürdürmek zorunda kaldık. E, şu an e, Irak Türkleri Öğrenci ve Gençler Birliği'nde görevliyim. E, gönüllü olarak e, kurumumuz bin dokuz yüz doksan yedide Ankara'da kuruldu. E, dilde işte, e, dilde fikirde işte birlik sloganıyla e, o zaman e, burada faaliyet vermeye başladı ta bugüne kadar. E, şu an e, Türkiye bazında e, yirmi dört ilde e, temsilcilik, temsilciliklerimiz var ve kendileri e, üniversitede olsun e, çeşitli faaliyetler göstermektedirler. Aynı zamanda da e, üniversitedeki e, yeni gelen öğrencilerimizi Y T B ile olsun ya da özel olarak onları da e, yardımcı oluyorlar.
E, ondan sonra e, yani her türlü Türkmen gencine her türlü desteği veriyoruz. Elimizden geleni e, gönüllü bir şekilde veriyoruz. O şekilde devam ediyoruz.
Peki hangi zorluklarla karşılaşıyorlar? Siz hangi kolaylıkları daha fazla sağlıyorsunuz Türkmen genç?
Açıkçası üniversitelerde şöyle sıkıntılar karşımıza çıkıyor. Ee, hani yabancı kontenjanı biraz azdır. Biliyorsunuz farklı ülkelerden e, gelen öğrencilerimiz de var özel olarak. Dolayısıyla haklı olarak üniversitelerde e, az bir kontenjan veriyor yabancı öğrencilere. E, onun yanında da sınavlar oluyor. O sınavlar işte mesela e, Temmuz ya da Ağustos ayında öğrencilerimiz e, gelmeye başlıyor. Fakat e, başvurmak için TÖMER, e, yabancı dil, e, Türk, e, pardon Türk dili. E, yanında da mesela Y D S oluyor ya da A L E S oluyor. E, bunları da hani neredeyse öğrencilerin hayatından bir yıl gidiyor. Bunun hazırlığını yapıyorlar, sınava giriyorlar. E, bazı üniversitelerimizde e, Ankara olsun, e, Gazi olsun burada zorunluluk yaşıyoruz. Dolayısıyla illerde biraz e, daha fazla e, bir kolaylık var e, bu konuyla ilgili. E, ayrıca da e, ikamet ve e, yerleşim konusunda da e, sıkıntı oluyor. E, oradan da hani e, ikametle ilgili mesela biz Ankara'da e, Yavuz Beyler e, sayesinde mesela Yavuz gibi e, Yavuz Bey gibi e, insanlara yönlendiriyoruz. Dolayısıyla kafamız rahat oluyor. Çünkü biliyorsunuz bu konularla ilgili biraz e, dolandırıcılık oluyor. Hatta benim de başıma gelmişti bir ara. Oradan zaten bizim tanışıklığımız olmuştu iki bin on dörtte. İkametler değişmişti. Ee, işte Allah da bizi e, Yavuz Bey'e gönderdi. Orada tanıştık ve sağ olsun yardımcı oldu. Ee, o şekilde bunları e, aşmaya çalışıyoruz. Yurtlarda olsun, üniversitede olsun. Hani biliyorsunuz şive farkı var sonuçta. Gelen arkadaşlarımıza o şekilde birimiz eşlik ederek ya da en azından telefonla yönlendirerek yardımcı oluyoruz.
Yani peki e, gelen öğrenci hangi yolları izlemesi gerekiyor Türkiye'de okuması için? Bir Irak'ta Türkmen genci Türkiye'ye gelmek için nasıl yap-, ne yapması lazım? İşte oturum izni dediniz, ikametgah izni dediniz.
Evet, evet.
Ne, hangi, başka hangi yolları izlemesi gerekiyor?
Ya başta TÖMER'e başlaması lazım, Türkçeyi öğrenmesi lazım e, ve oradan C biri alması lazım, C bir seviyesini ki üniversiteye, e, üniversitede hani e, başlaması, kaydı yapabilsin.
Kayıt yapabilsin.
E, onun yanında da işte yüksek lisansa ya da e, eğer lisansa YÖS sınavına girmesi lazım ya da S A T sınavına girmesi lazım. E, yüksek lisans, yüksek öğrenim diyelim, e, Y D S olur, e, A L E S olur, e, G R E olur. E, bunları hani kendisinin ya kendi imkanlarıyla okuması lazım ve sınava katılması lazım. Onun da belli tarihleri var zaten. E, ya da kursa girip o şekilde e, sınavın sonucuna göre, çünkü hani üniversite mesela e, örneğin A L E S'te doksan istiyor, doksan puan istiyor ya da yetmiş istiyor. Kendine göre bir şartları vardır.
Üniversiteler.
Evet, evet.
Peki sadece lise, şey özür dilerim, üniversite ve yüksek lisans düzeyinde mi, yoksa mesela Türkiye'de yaşayan Türkmen ailelerin çocukları da aynı eğitim alması için hangi yolları izlemesi gerekiyor? Normal okula mı gönderiyorlar? Nasıl oluyor?
Burada şöyle, hani burada bildiğiniz üzere çok göçmen e, ailelerimiz var. E, dolayısıyla hani burada bazı e, şey Irak'ın e, kendi okulları var, özel okulları var. E, oraya e, gitmeyi tercih ediyor. Bazı da bizim e, Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet okullarında e, eğitimlerini sağlıyorlar. Mesela benim iki kızım e, buradaki okullarda o şekilde.
Özel okulda mı, normal devlet okulu mu?
Yok, yok devlet okulunda, evet.
Orada normal e, Türkiye'nin e, müfredatına tabi olarak.
Evet. Aynen öyle. Evet. O şekilde devam ediyorlar.
Evet, Sayın Çelik e, dolandırıcılıktan bahsetti Yahya Bey.
Evet.
Bu konuya ilişkin söyleyecekleriniz olur mu?
Bu maalesef ki artık bir e, sürekli karşılaşılan bir olgu haline dönüştü. Biz bunu hala yaşıyoruz. Şimdi bu dolandırıcılık konusu, şimdi buraya gelen yabancı uyruklu vatandaşlarımız hangi yöntemleri takip etmesi konusunda tam bir bilgi sahibi değiller. Bir de bizde burada her şey otomasyona tabi. Her şeyi bir internet ortamında tamamlamamız gerekiyor. Buraya gelen yabancı uyruklu vatandaşlar, özellikle Irak'tan gelen vatandaşlarımız, yani buradaki Latin alfabesi, bizim alfabemize alışkın değiller. Alışkın olmadıkları için de kendi işlemleri kendi yapma şansları olmuyor. Bir yerde destek almaları gerekiyor. İşte destek noktasında karşılaştıkları yer veya kişiler çok önemli. Ve her an için bir dolandırıcı tuzağına düşebiliyorlar. İşte Sayın Başkan da bunu kendisi yaşamış. Canlı bir örnek kendisi de. Biz burada özellikle daha önce bahsetmiştik. Referans sistemi çok önemli. Örneğin Yahya Başkan bu dernekleri vasıtasıyla bu referans sistemini sordukları zaman kendisine biz bu oturum izinlerini, bu öğrenci ikamet izni olabilir veya başka bir ikamet izni olabilir. Doğrudan bize yönlendiriyor kendisi veya bizi örnek olarak gösteriyor. Doğrudan bizi yönlendirmekten ziyade, adres göstermekten ziyade işinizi layıkıyla yapacağınız yer burasıdır diye bize yönlendiriyorlar. Biz de elimizden gelen desteği veriyoruz. Şimdi e, kendileri kurmuş oldukları dernek çok önemli bir dernek. Bu şu anlama geliyor. Ya bugün Türkiye'de var olmak, Türkiye'de bulunmak, Türkiye'de eğitimi tamamlamak, Türkiye'de eğitimi tamamladıktan sonra kendi yaşamı Türkiye'de kurmak, bütün bu koordinasyonu sağlamak amacıyla bir dernek kurmuşlar. Kendileri de kutluyoruz gerçekten.
Evet.
Bu buradaki yaşamını, buradaki yaşamı ne kadar ciddiye aldıklarını gösteriyor.
Teşekkür ederim.
Bizim öğrencilerimiz, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı öğrencilerimiz yurt dışına gittikleri zaman yaptıkları şudur. Çeşitli kafelerde eğitim sonrası bir araya gelirler, sohbetler ederler. Ama çok daha ileri düzeyde bir yapılanmaya gitmişler kendileri, bir örgüt kurmuşlar. Gerçekten kutluyoruz kendilerini.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
O zaman şöyle oluyor, yani bir Irak'tan gelen Türkmen genci kendisini buraya geldiği zaman zaten Türkiye olduğu için çok yabancı hissetmiyordur ama genel itibariyle de çevre itibariyle de dernek bir şey birlik sayesinde yabancılık hissetmiyordur diye düşünüyorum.
Evet. Evet, doğrudur. Ee, şöyle hani bölgede e, bizim yine öğrenci birlik var oralarda. Onlarla işbirliği içerisindeyiz. Dolayısıyla hani onlar işte bilgi veriyorlar. İşte şu arkadaşımız gelecek ya da numaramızı veriyorlar, yönlendiriyorlar.
Ha daha Türkiye'ye gelmeden belki daha konu kendi ülkelerinde başlıyor süreç.
Tabii tabii. O şekilde. Evet, evet, evet. Türkmeneli bölgesinde daha gelmeden bizi e, arıyorlar. O şekilde biz de e, yardımcı oluyoruz. E, bölüm soruyorlar mesela. Ona göre de hani buradan arkadaşlarımız örneğin Konya'da olsun, Antep'te olsun, Eskişehir'de arıyoruz, soruyoruz. E, nasıl e, hani ne ihtiyaç var, şu kadar puanı var, kontenjan var mı yok mu? Ona göre de bir kolaylık e, sağlıyoruz. Onun yanında biz e, dediğim gibi hani birli, birliğimizin amaclarından da birisi e, Türkmeneli kültürünün de üniversitelerde ve tüm Türk dünyasıyla e, tanıtmak ve e, o kaynaşmayı sağlamak. Çünkü biz burada e, kapsamlı şekilde e, gençlerimizin gelişmesi için işte sporda olsun ya da bilimde olsun, başka şeylerde olsun e, bir şekilde hani o genci e, bilinçlendirip ve yetiştirmek istiyoruz ki kendi ülkemizde e, orada eğitim konularında olsun, siyasette olsun, başka şeylerde olsun e, yetişmiş bir gencimiz olsun. E, biliyorsunuz genç e, her milletin geleceğidir. Genç çok önemlidir. E, dolayısıyla bu şeylerde de e, yardımcı oluyoruz. E, kişisel gelişim kursları oluyor. E, TÖMER'de de mesela bizim iki yıldır üst üste e, TÖMER kursu Türkmeneli Kültür Merkezi ile işbirliği içerisinde bir kursumuz oluyor. Ve göçmen aileler için ve hiçbir şekilde bunlar ücret ödemiyor. E, iki bin yüz dolar aşağı yukarı o kadar da herhalde TÖMER şeyi. iki bin yüz dolardan kurtarıyorlar. Ve burada da güzel bir sonuç alıyorlar. Geçen hafta mezuniyet törenimiz vardı.
Kurs için söylüyorsun iki bin yüz dolar değil mi? Ha.
Evet, evet ama biz bunu ücretsiz olarak e, Türkmeneli Kültür Merkezi ile e, vakfımız var.
TÖMER kursu.
Türkmeneli İşbirliği Vakfı. E, onlar sağ olsunlar destekliyorlar. Tabii ki bizim e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de destekliyor. Onlar da sağ olsun. Dolayısıyla e, bu öğrencilerimiz hani maddi durumları e, biliyorsunuz bazının e, kötü. E, gelip orada bu TÖMER'i ücretsiz olarak alıyorlar e, ve Gazi Üniversite'nin e, C bir seviyesi ne sonuçta ellerinde oluyor. Dolayısıyla üniversitelerde de o şekilde bir kolaylık sağlıyorlar.
Evet, çok önemli. Yani hem kendisini yabancı hissetmemiş oluyor. Birçok noktada geliştirildiklerini ifade ediyor ve ülkelerine döndükleri zaman buradaki aldıkları hem normal üniversite eğitiminin yanı sıra birliğin e, imkanlarından da faydalanma imkanı
Evet. Evet. Evet.
Evet.
buluyorlar ve ücretsiz diyorsunuz.
Evet.
Çok önemli. Yani siz de örnek, e, iyi bir örnek teşkil ediyor bence. Yani yüksek lisans için gelip e, sağlık ardından zorunlu olarak
Kesinlikle. Tabii.
Evet. Evet.
sağlık için e, devam edip ve Türkiye'ye yerleşmek artı dönenler de oluyor. E, son dört dakikamız var. Yavuz Bey, eklemek istedikleriniz var mı sizin?
Çok kısa şunu belirtmek isterim Gürkan Beyciğim izninizle. Şimdi ilk programımızda bu yana sürekli şundan bahsettik. Yabancı uyruklu vatandaşlar dedik. Hep bahsederken buraya eğitim amacıyla gelen insanlardan bahsettik. Sağlık amacıyla gelenler, ticari yatırım için gelenler vesaire bunlardan bahsettik. Yani kendi ülkesindeki savaş ortamından kaçıp ve büyük şehirlerde görmeye alışık olduğumuz işte çeşitli parklarda vesaire böyle yığılmış orada bekleyen ben şimdi ne yapacağım, burada yaşamı nasıl idame ettireceğim diye o mülteci kapsamında ülkemize gelen sığınmacılar vesaire bunlardan bahsetmedik. Yani buraya kendi rızasıyla, kendi isteğiyle gelen insanlardan bahsettik. Buraya sığınmacı olarak gelen insanlar bir yerde geçicidir. Belli bir süre sonra kendi ülkesinin koşulları düzelince geri giderler, dönerler. Fakat Yahya Başkan veya kendisini temsil ettiği o kitle, diğer ülke vatandaşları, Libya vatandaşı, İran vatandaşları vesaire bunlar yeni bir yaşam kurmak amacıyla buraya geliyorlar. Burada bizim farkına varmamız gerekiyor. Nasıl ki altmışlı yıllarda bu Almanya'ya gönderdiğimiz, işçi olarak gönderilen vatandaşlarımızla ilgili nasıl filmler düzenledik, filmler yaptık. İşte onlarla ilgili şarkılar besteledik. İşte gurbet türkülerini hep ortaya koyduk. Onların oradaki koşullarını, zorluklarını dile getirdik. Halbuki Türk toplumu kadar Türkiye'ye gelen yabancı uyruklu vatandaşların karşılaştığı sorunları daha iyi anlayacak bir toplum yok. Çünkü biz de yaşadık bunu, gördük bunu.
Evet.
Onun için onlar farklı değil de bizden birer insan. Bizim bir parçamız olarak görmemiz lazım. Ve kendilerine hoş geldin diyoruz.
Evet, biz de diyoruz. Yahya Bey, eksik bir şey kalmasın. Son eklemek istedikleriniz, anlatmak istedikleriniz varsa ya da son çağrılarınız varsa onları da alalım.
Yani son olarak şunu söylemek isterim. Hani bizim <clears throat> daha fazla gençlerimize e, vatanseverlik ve Türkmeneli bölgesine e, dönmelerine e, yönelik çalışmalarımızı yapıyoruz ve kendilerinin e, o çalışmalardan yararlanmasını e, sağlamakta çok istekliyiz. İnşallah bir gün gelir biz de döneriz. Ülkemize, e, bölgemize bir faydamız olur. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Tabii Türkiye'ye gelip burada eğitim alıp doktor olup işte Somali'ye gidiyor. İşte geçen hafta E, Apşir Bey vardı.
Evet. Evet.
Onunla da hoş bir sohbet ettik. Onlar ülkelerine dönüp orada hayatlarını devam ettirmek. Ee, Yavuz Bey şunu söyleyeyim. Şimdi hemen alt bantta yazıyor. Yavuz Çelik et ulusal kanal nokta com nokta tr. Bu adrese ulaşsalar e, çeşitli soruları yanıtlıyorsunuz.
Kesinlikle istedikleri dilde ulaşabilirler bize. Dil hiç önemli değil.
Dil fark etmiyor.
Hiç fark etmiyor. İstedikleri dilde yazabilirler bize.
Güzel. Oradan soruları yanıtlayıp yönlendiriyorsunuz. Yahya Bey, size şunu sorayım. Size nasıl ulaşabilirler? Yani internet sitesini, internet siteniz var mı?
Sosyal, evet.
Tarayıcıya yazılsa ya da sosyal.
Sosyal medyada e, bizim e, hesaplarımız var. Ayrıca da e, mail adresimiz var. Facebook'ta Irak Türkleri Öğrenci ve Gençler Birliği yazılırsa sayfamızı bulurlar. Ee, Instagram'da E T O E G B e, nokta Türkiye, oradan da bize ulaşabilirler. Aynı şekilde de at gmail nokta com eklenirse bizim mailimiz oluyor.
Oradan ulaşabiliyorlar size ve siz de oradan gerekli yönlendirmeleri yapıyorsunuz.
Evet, evet. Tabii ki, tabii ki. Arkadaşlarımız gerekli yardımı sağlıyorlar.
Oradan sigorta ihtiyaçları gibi şeyde de siz gideriyor, destek oluyorsunuz.
O tür bize ihtiyaçları destek oluyoruz tabii ki.
Evet efendim, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Yine programımızın sonuna geldik.
Çok sağ olun.
Değerli Ulusal Kanal izleyicileri, bir Anadolu Yolu programının daha sonuna geldik. Bu kez de yine Iraklı bir e, Türkmenimizin, Türkümüzün sorununu konuştuk. Irak Türkleri Öğrenci ve Gençler Birliği Genel Başkanı Yahya Arslan bize anlattı. Ve Çelik Sigorta Şirketi Genel Müdürü Yavuz Çelik de konuğumuz oldu. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yahya Bey az önce de söyledik, eğitim amaçlı geliyor, sağlıktan da faydalanıyor. Yahya Bey gibi onlarca yüzlerce yabancı var. Türkiye'de oturum izni almak isteyenler ya da eğitim ya da yatırım ya da mali gibi konularda e, kazanç sağlamak isteyenler için de Yavuz Beyler gerekli kolaylığı sağladıklarını ifade ettiler. Biz yine sonuna geldik programımızın. Başka bir Anadolu Yolu programında görüşmek dileğiyle. Herkese mutlu günler efendim.
Audio Jungle.